Abi gözünü seveyim yapma. Yok benim bir günahım.
Oğlum bir konuşma lan. Sonra su kaçacak bak ağzına.
Abi ne olur yapma. Yapma abi.
Ne oluyor?
Kahvaltı ediyoruz, buyur gel.
Ben yapmadım.
Nedir günah?
Bunun günahı büyük. Benden paramı çaldı Sarp. Benim paramı.
Abi vallahi dokunmadım paraya. İftira atıyorlar.
Buna iç dış yıkama da yetmedi. Minik, kurulamaya mı geçsek acaba?
Nerede çaldıkların ulan?
Tamam tamam söyleyeceğim. Vereceğim paraları. Söyleyin bıraksın.
Sarp hayırdır? Nereye böyle sabah sabah?
Bir anneme uğrayacağım.
Uğra tabii. Hayırlı evlat.
Kolay gelsin.
Alyanak.
Buyur.
Celal Baba'nın evine gitmem lazım. Çağırdılar.
Miniğim, burası tamamdır. Bak keyfine. Selami, sen devam et. Nerede lan bu fotoğraf?